Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. 8 Temmuz 2025 Salı sabahında Borsa İstanbul açılmadan hemen önce araştırma birimimizden gelen önemli notları aktarmaya devam ediyoruz. Hem MTrader hem MTrader 2 uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz. Canlı yayınımıza diyelim. Öncelikle dünle başlayalım. 7 Temmuz 2025 hafta açılışında pazartesi günü kapanışın ardından neler olmuş bir bakalım. ABD'de 9 Temmuz'da olan tarifelerle ilgili son günün 1 Ağustos tarihine ötelenmesi, BRICS üyelerine ek %10 gümrük vergisi gelmesi, Trump-Musk tartışmasının sürmesi endekslerde momentum kaybına ve satışlara yol açtığını görmekteyiz diyor araştırma birimi. Kısa vade için yeniden tarife belirsizliği fiyatlamalarına giren borsalar için haber akışının öneminin arttığını söyleyebiliriz diye de ekliyorlar. İç tarafta Haziran enflasyonunun ardından Temmuz PPK'daki faiz indirimi fiyatlamasının ardından 10.400 seviyesine kadar Borsa İstanbul için hafta sonu gelişen siyasi haber akışlarının endeks nezdinde risk iştahının daraldığını görmekteyiz diyorlar. BIST 100 günü %1,64 düşüşle 10.107,68 seviyesinden kapattığını da söyleyelim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde düzenlenen BRICS zirvesinin marjında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ile bir araya geldi. ABD Başkanı Trump 1 Ağustos 2025'ten itibaren Japonya'dan ve Güney Kore'den Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilen her türlü ürüne yalnızca %25 oranında bir gümrük vergisi uygulanacaktır dedi. Yunan hükümet yetkilileri geminin sahibine göre pazartesi günü Kızıldeniz'de Yunanistan'a ait bir geminin en az iki mürettebatını yaraladığı ve ikisinin kaybolduğunu açıkladı.
Peki efendim bugün neler oluyor? Borsa açılmadan önce bugünün önemli gelişmelerini aktaralım sizlere. Küresel piyasalarda tarife belirsizliklerinin sınırlanması risk iştahını sınırlı miktarda da olsa arttırmayı başardı diyor araştırma birimi. Trump, savaştan zarar gören ülkenin Rus saldırılarına karşı kendini savunmasına yardımcı olmak üzere Ukrayna'ya daha fazla silah göndereceğini söyledi. Trump son haftalarda İran ile yaşanan gerginliğin ardından Tahran yönetimiyle görüşmeler planladıklarını duyurdu. Ve aynı şekilde Trump 14 ülke için yüksek gümrük vergilerini de ertelediklerini açıkladı. ABD Avrupa Birliği'ne %10 gümrük vergisi anlaşması teklif etti. Ancak Avrupa Birliği'ne henüz tarife mektubu gelmedi. Avustralya Merkez Bankası beklenenin aksine faizleri indirmedi. Avustralya Hazine Bakanı Chalmers, RBA'nın faiz indirmiyor oluşu umulan veyahut piyasaların beklediği sonuç kesinlikle değildi dedi. Japonya Maliye Bakanı Kato, Trump yönetiminin tarifelerle ilgili süreyi uzatmasının ardından Japonya'nın ABD ile her iki tarafa da fayda sağlayacak bir ticaret anlaşması yapmaya devam edeceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ABD Hazine Bakanlığı'na temiz enerji vergi kredilerine ilişkin kuralları sıkılaştırması talimatını veren bir emir imzaladı. Trump, rüzgar ve güneş enerjisi sübvansiyonları güvenilmez ve ulusal güvenliğe tehdit olarak nitelendirerek eleştirdi. Goldman Sachs S&P 500 için 3, 6 ve 12 aylık getiri tahminlerini yükseltirken ABD'de faiz indirimi beklentilerini, büyük sermayeli hisse senetlerinin temel gücünün devam etmesini olumlu görünümün temel sebepleri olarak gösterdi. Zeydan Karalar ve Abdurrahman Tutdere için 4 günlük azami gözaltı süresi sona erdi, adliyeye sevk edildiler. HSBC yaz sonrası oluşan büyük arz fazlasının 2025'in 4. çeyreği için 65 dolar varil Brent petrol tahminleri üzerine aşağı yönlü risk oluşturduğunu belirtti. Emtialara bir bakalım isterseniz. Emtialar nezdinde tarifeler ve OPEC Plus gelişmeleri çerçevesinde 70 dolar altında baskılanan Brent petrol tarifelere dair belirsizliğin etkinliği ötelenmiş olmasıyla 3350 dolar altında seyreden ons altın takip ediyoruz diye araştırma birimimiz emtialar nezdinde de kendi görüşlerini aktardılar. Bugünün önemli toplantıları ve Borsa İstanbul beklentilerini de hemen aktaralım sizlere. Yeni günde iç tarafta zımni volatilitenin 3 baz puan gerilediğini takip ediyoruz diyor birim. Bu çerçevede dengeli bir seyir takip etmeyi bekliyoruz. BIST 100 özelinde destek olarak 10.073 ve 9.983, direnç olarak 10.128 ve 10.218 seviyelerini takip ediyor olacağız efendim.
Türkiye zımni volatilitesi 3 baz puan geriledi. Bu çerçevede dengeli bir seyir takip etmeyi beklemekle birlikte bunu PPK'ya kadar bant çerçevesinde sürdürmeyi bekleriz diye araştırma birimimiz notlarına eklemiş. Ekonomik takvimde iç tarafta hem sektörel hem de finansal veriler almaya devam edeceğiz. Onda finansal yatırım araçlarının reel getiri oranları takip edilecek. Aynı vakitte ISO Türkiye İhracat İklim Endeksi gelecek. İmalat PMI'ından gelen sinyaller eğilimin aşağı yönlü olduğunu gösteriyor. Ancak kur bazlı hareketliklerinde etkileri takip ediliyor olacak. Üçüncü çeyrek dış ticaret beklenti anketi de bugün geliyor olacak. İçeriklerine bakıyor olacağız demiş araştırma birimi. 17.30'da merkezi yönetim iç borç istatistikleri de gelecek efendim. Küresel tarafta önemli bir veri olmadığını araştırma birimi eklemiş. 17'de Bundesbank Başkanı Nagel'in konuşmaları takip ediliyor olacak. Gelişme olarak 3 gün sürecek olan ASEAN Dışişleri Bakanları toplantısı da bugün başlıyor olacak efendim. Toplantıdan da önemli haberleri araştırma birimimiz takip ediyor olacak diyoruz ve bugünün önemli gelişmelerini aktardığımız Güne Başlarken programının 8 Temmuz 2025 Salı sabahında Borsa İstanbul açılmadan hemen önce sonuna gelmiş olduk. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizler yarın 9 Temmuz 2025 Çarşamba günü hafta ortasında Borsa İstanbul açılmadan hemen önce yine sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşçakalın.